Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Paintball'da yeni gelen silah tutuşlarını göstereceğim. Silah tutuş stillerine bakacağız. Onları nereden ayarlayacağınızı hemen göstereyim. J'ye basıyorsunuz. Ayarlar, ekran ayarları, aşağı geçip bakın. Aim stilleri. Buraya gelip gang, pol, polis, her, her varsayılan arkadaşlar hemen gösteriyorum. Şu an varsa ilk önce normal standart bizim yaptığımız, hemen combat pistolü göstereyim. Bu normal arkadaşlar. Herkesin yaptığı. Oyunun sesi kapalı şu anda. Bakın bu klasik herkesin yaptığı gibi. Şimdi gelelim. Ayarlar, varsayılan, gang. Tekrar J'ye basalım. Bu şekilde tutuyorsunuz arkadaşlar. Gang olanlar. Ama arkadaşlar ağır silah, genelde ağır silah kullanıyorsanız ya belki kısa keleşte falan, kısa Carbine Rifle mıydı oluyor hatırlamıyorum şu anda ismini. Kısa keleşte arkadaşlar belki bu güzel olabilir ağır silahla ama diğerlerinde gerçekçi olmaz. Belki işlem bile uygulay-, uygulanabilir ama zannetmiyorum. Yani ağır silahta da bu şekilde tutuyor. Yani ya, tabanca tutuyormuş gibi. Hemen kaymasını da gösterelim. Bakın şöyle hemen gösteriyorum. Bu şekilde. İşte kayarken şimdi hemen diğerlerine geçelim. Ayarlar. Gang'deydik. Yani diğerine geçelim. Bu bir tık daha şey, yani alttan böyle vurmak için. Biraz daha gizli silah tutuş. Bununla da ağır silah da bu şekilde tutuyor. Bu güzel olabilir. S M G'de de hepsinde aynı arkadaşlar. Bunun da hemen şeyini gösteriyorum. Yuvarlanmasına. Bu şekilde. Şimdi polisi gösterelim. Kullanmak isteyenler için. Bakın aşağı indiğiniz zaman job var. Buraya gelip polisler de bu şekilde bakıyor. Hemen bakın. Polisler için de kaymayı hemen gösteriyorum.
Polislerde de ağır silah tutuşu bu şekilde oluyor. Tek el, yani bunu çok tek elde tutuyorsunuz. Ağır silah kullananlar için güzel bir şey değil. Belki zamanla geliştirilebilir ama bu şekildeydi arkadaşlar güncelleme. Yani yeni gelen güncellemede güzel detay olsun diye bunu gösterdim. Genelde ağır, bu tabancalar için arkadaşlar, genelde ağır silahlar için geliştirilmesi gerekiyor bence. Ben büyük ihtimalle varsayılanda kullanırım ya da gang'de kullanırım. Yani gang daha mantıklı gibi, bakalım. Büyük ihtimalle varsayımda kullanırım ama dediğim üzere bu kadardı. Silah tutuşlarıydı arkadaşlar. Görüşürüz.